İlgilendirmez. Sen yarım saati bir dakika geçirme. Tamam mı? Hadi.
Kenan, bir şey konuşmamız lazım.
Benim çok acelem var Zeynep, yetişmem lazım.
Bir şey mi oldu?
Yok bir şey yok.
Beş dakika ayıramaz mısın bana?
Pistte beni bekliyorlar. Geç kaldım zaten. Hemen çıkmam lazım.
Kenan.
Zeynep, acelem var.
Ben...
Dönünce konuşuruz, olur mu?
Tamam. O zaman...
Ben pencereyi açmaya gidiyorum.
Tamam.
Ay.
Dikkat et.
Ne?
Dikkat et, dikkat.
Tamam.
Of, of Ali, of Ali. Ay şu odanın haline bak yani Ahmet tutturdun erkek evlat, erkek evlat şu hale bak. O da eşek tepmiş gibi. Çoraplar şey, Allah'ım ya Rabbim bu ne hal?
Ay, hırsız var!
Latife teyze, benim İpek.
İpek? Kızım ne işin var? Ali! Ali!
Kenan! Kenan! Ay.
Senin ne işin var burada?
Bilmem. Ya öyle bir çıktın ki sanki
Sanki ne?
böyle biriyle düellon varmış gibi.
Belki de vardır. İzle gör. Çıkışta görüşürüz.
Kenan Bey, şart mıydı buraya gelmeniz?
Biz bugün aslında Meriç'le kapışacaktık burada. Ama işte onun işi çıkmış, ekti beni. Ben de seni bir arayayım dedim. Sen rekabeti seviyorsun ya.
Yine squash oynasaydık.
Squash'ta çok kötüsün ya. Hemen yeniliyorsun. Ama işte belki bunda bir ihtimal. Acemi şansı. Bakarsın şansın döner.
İyi de bu haksız rekabet olmuyor mu? Siz daha önce birçok kez yarışmışsınız. Ben ilk defa yarışacağım.
Yok canım, ne alakası var? Bu trafikte araba kullanmak gibi bir şey. Sadece daha az araba var. Yani aslında daha risksiz. Pist yirmi bir metre. Yani aslında biraz daha hızlısın, o kadar.
Ha, hiç deneyime falan gerek yok yani, öyle mi?
Hayır hayır, çocuk bile yapar. Önemli olan sen yapabilir misin?
Ne zaman başlıyoruz?
Hemen. Ama sen yine de alışmak için şöyle bir turla. Ben seni beklerim burada, sorun değil.
Gerek yok. Siz kuralları söyleyin yeter.
Kural çok basit. Buradan başlıyorsun. Bir tur atıyorsun, yine burada bitiyor. Bu, bu kadar. Bak korktuysan ya da heyecanlandıysan hiç sorun değil. Kenardan yavaş yavaş gideriz.
Kim yavaş göreceğiz. İyi yarışmalar. Bu yaptığınız var ya.
Ceren'den uzak duracaksın. Anladın mı beni?
Geçti mi sinirin?
Sinirli değilim ki ben.
Neden peki?
Ne neden?
Ne yaptı Selim seni bu kadar öfkelendirecek?
Ceren'in zayıflığından faydalanıyor. Ve ben bunu geç fark ettim tabii.
Yanlış anlamışsındır belki, olamaz mı?
Olamaz. Ceren'e kimse zarar veremez. Ben hayattayken izin vermem.
Hadi bizimkiler salak. E İpek yani sen de mi bunlara uyuyorsun? Senin de mi aklın yok? Ne işin var senin başkasının evinde? Bak şimdi polis gelse on sekiz yaşının altındaki küçük kızı alıkoyuyorsunuz dese yandık. Hapislerde çürürüz biliyor musunuz? Allah korusun yani. Babanızın yüreğine iner. Bana bak. Abuk subuk bir şeyler yapmadınız değil mi?
Anne saçmalama ya. Ne abuk subuk şeyi, hayret bir şey ya.
Ha iyi o zaman. Ama gidecek evine İpek. Daha fazla kızın başımızı belaya sokma.
Ama anne bak.
Aması maması yok. Aa, bu kadar, bu kadar misafirlik yeter canım.
Babası İpek'i dövüyor anne. Hem de çok dövüyor.
Ha. Bak bu fena işte tabii. Bak mesela ben bunları bu kadar büyüttüm. Daha bir tane fiske vurmuşluğum yoktur. Hiç ama. Ha tamam kulak bükmüşlüğüm vardır <laughs> yeri geldiğinde falan ama öyle sille tokat, dayak falan asla yani maazallah. Ama yok İpek gidecek çocuklar. Gidecek. İpekçim.